Selam arkadaşlar. Şimdi kuzenimin eşyalarını karıştırıyorum. Uhu. Umarım marketten dönüp beni yakalamaz. Burada ne varmış? 100 mü? 100 mü? Arkadaşlar, bunlar benim paralarım. Benden çaldın demek ha? Sana sorarım. Bakalım burada ne varmış? Oo. Oo. Ben kalpten mi gittim? Ben şu anda cennette miyim? Tut, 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 tut. Bu ne? Bu ne ya? Ama açılmıyor bu. Neyse, bunu sonra açarım. Telefonu. Umarım yakala. Bu da benim olsun. Ha, bunu kardeşime veririm. Kuzenime daha doğrusu. Kuzenimin de kanalı var ha. Aa, o BT. Aman, Blackpink'i mi seviyordu? Ne BTS grubu ya. Yakala. Eyvah. Ay, ay, dur, dur, dur. Aa!
Dışarı çıkmayın.